Darbecilerin 15 Temmuz'daki kanlı girişiminde İstanbul'da en ağır darbeyi alan semtlerden birisi Çengelköy oldu. O geceye ait darbeci subayların kan donduran dinleme kayıtları ortaya çıktı.
Durum nedir? O şeyde kavşakta Asayiş Berkemal mi şu an? Tamam. İt sürüsü dağıtıldı mı it sürüsü?
Kuleli Askeri Lisesi ile Boğaziçi Köprüsü arasında kalan Çengelköy'de darbeci albay Mürsel Çıkrıkçı'nın emriyle onlarca kişi öldü, yaralandı.
Helikopterler nerede helikopterler? Beylerbeyi yolu üzerine helikopterleri yönlendirin. Direnen kalabalık var. Doğrudan ateş edilsin.
Tarihi Çınaraltı'nın hemen arkasında yer alan bir kafede vatandaşlar asker tarafından rehin tutuldu. Darbeye karşı çıkan yurttaşlara darbeci subay it sürüsü diye sesleniyor.
Allah için bir silkelenin ya. Ecdat için bir silkelenin ya. Gebere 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 gidecek it sürüsü.
Kafede rehin alınanlar arasında kadınlar ve çocuklar da vardı.
Hanımefendi! Memleket cenaze namazı kılıyor. Tamam. Allah affeder, merak etme. Sen otur, oturduğun yerde bir Fetih Suresi oku asker için.
Dışarıdaki cuntacı askerlerle konuşan darbeci albay, yurttaşı alnından vuran askeri tebrik etti.
O Mahmud'a söyle, alnından öpüyorum.
Dışarıdan gelen top sesleri arasında darbeci subayın hiç acımasınlar dediği duyuldu.
Şu an Çengelköy kontrol altında. Helikopterleri gönderin komutanım, derdest etsinler. Hiç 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 acımasınlar komutanım, hiç acımasınlar.
Saatler süren operasyonun ardından darbeciler püskürtüldü, kan donduran emirleri veren Kuleli Askeri Lisesi Komutanı Albay Mürsel Çıkrıkçı tutuklandı.